Herkese yeni bir videoyla daha merhaba. Bugün yine aldığım şeyleri göstereceğim. Aldığım ürünleri göstereceğim. Ama bugün bu videoya şöyle bir tema yapayım dedim. Sadece A101 ve BİM'in aktüel ürünlerinden aldığım ürünleri göstereceğim bu videoda. Çünkü öteki şeyleri de katarsam çok karışacaktı. Bu şekilde sadece marketlerden aldığım ürünleri gösterirsem daha derli toplu, daha anlaşılır, daha işlevsel, daha işe yarayan bir video olacağını düşündüm. O zaman şimdi ürünlerime başlayalım. Evet, şimdi öncelikle A101'den aldıklarımla başlayacağım. Daha sonra BİM'den aldığım ürünlere geçeceğim. Şimdi öncelikle A101'den aldığım şu Lav markasının Karen modeli bu kase takımını bahsedeceğim. Bu kase takımı önce modelini göstereyim. Şöyle, şu şekilde kare ve kenarları şu şekilde kesimli, sanki böyle bir kristal görüntüsü gibi veriyor. Bu şekilde kaseler. Bu küçük boylarından 6 tane var. Bir tane de şu şekilde yine aynı kesim büyüğü var. Buna salata konabilir, her şey konabilir. Bunu A101'den aldım. Birden aldım. A101'in internet satışında da var. Bu ürünün fiyatı 24,90. Bu kaseleri çok beğeniyordum. Şöyle göstereyim. Bu kaseleri çok beğeniyordum. Yani kesim olarak çok hoşuma gidiyordu. Fakat internetten alışveriş hani A101'den yapmadım. Kırılır mı gelir, nasıl gelir bilmiyordum. O yüzden hani almamıştım. Fakat bir A101'de denk geldim bu ürünlere. Görünce de aldım. Devamlı olarak satışı var sanıyorum ki. Normalde bu setin ben dışarıda, yani başka herhangi bir yerde bu şekilde, yani şu büyüğünün de ekli olduğu bir kutu görmedim. Genelde şöyle satılıyor. 6 tane bu tek kase 24,90'a, yine 20-25 civarında da bu büyük kasesi satılıyor. Yani böyle 7 parça bir set yapmak istediğinizde hani ortalama işte 25 lira, 20 lira, 45-50 lira gibi bir fiyata bu 7 parça seti yapabiliyorsunuz. Ben de bunları çok beğendiğim için bu şekilde A101'den aldım. A101'in internet sitesine bakabilirsiniz. Ben linkini de aşağıya koyacağım. Almak isteyenler oradan da alabilir. Ama dediğim gibi yeni açılan A101'lerde ya da büyük A101'lerde bu internette sattıkları, devamlı sattıkları ürünleri de ara ara getiriyorlar. O yüzden A101, büyük A101'lere de bakabilirsiniz. Ben bunu ve vardı İstanbul'da olanlar ve almak isteyenler bakabilirler. Ama tabii ki girebilirler mi bilmiyorum. Ben Yıldız Teknik Üniversitesi'nde yüksek lisans öğrencisiyim. Dolayısıyla oraya girebiliyorum. O Yıldız Teknik'in içinde bir A101 açılmış. Kampüsün içinde, Davutpaşa kampüsünün içinde. Oradan aldım. Çok da büyük güzel bir A101. Bir sürü de ürün var. Hatta aktüel ürünler olarak gelip böyle işte sokağımızdaki, mahallemizdeki hemen biten ürünler orada böyle kutu kutu var. Çok fazla ürün var. O yüzden alıp da bulamadığınız, işte şey yapamadığınız A101'lerdeki bu tür ürünleri büyük A101'lerden alabilirsiniz, bakabilirsiniz. Eğer Davutpaşa kampüsüne Yıldız Teknik'e girebilirseniz oradaki A101'e de bakabilirsiniz. Bu şekilde bunu 24,90'a A101'den almış oldum.
Ama dediğim gibi online'da da var satışı. Linkini de aşağıya koyacağım. Bakmak isteyen alabilirler. Bu arada şunu düşünmüştüm ben. Bu acaba ikinci kalite mi, neden bu kadar ucuz diye, ama kaselerde herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bazen cam olduğu için böyle hava kabarcıkları kalabiliyor camın içinde. Camı kalitesiz olabiliyor. Ama hiçbirinde, hiçbir kasesinde öyle bir sorun yok. İkinci kalite gibi ya da kötü gelmedi benim gözüme. O yüzden tek tek inceledim ve aldım. Birinci ürünüm buydu. Ben aldığım diğer şu küçük şeyleri göstereyim. Şu meyve bıçakları. Bu zaten Rock'un meyve bıçakları sürekli meyve bıçakları ya da başka bıçakları, pasta bıçakları, kesme bıçakları sürekli A101'e geliyor biliyorsunuz ve var, sürekli de var. Fakat ben şu rengini çok hoşuma gitti. Bu rengini hiç görmemiştim daha önce. Koyu pembeleri vardı. Mavilerini görmüştüm. Yeşil gibi olanları görmüştüm ama bu tonunu hiç görmemiştim. Bu böyle pudra pembesi çok hoşuma gitti. O yüzden bir kutu da bundan aldım. Bunun fiyatını hatırlamıyorum ama sanırım 12.90 öyle bir şeydi ya da 9.90 o civarlarda bir şeydi. Bunu da yine o La markasını aldığım A101'den aldım. Şöyle bu altılı. Çok tatlı rengi. Şöyle göstereyim rengini. Daha yakından. Çok güzel. Bu meyve bıçağı. Biz evde de kullanıyoruz. Harika, muhteşem, kaliteli mi? Hayır değil. Solingen'in bıçaklarıyla kıyaslanabilir mi? Hayır ama rengi çok hoşuma gitti. Böyle elimizin altında durup meyve yemek için ideal bence bu bıçaklar. Bunlardan da böyle bir tane aldım. Bu renkten bir tane vardı. Bir kutu daha olsaydı bunu 12 tane belki alabilirdim. Çünkü çok güzel. Bu bir kutu vardı. Ben de bir kutu aldım. Sonra A101'e normalde bu perşembe gelecek olan şu metal saplı Tivoli'nin metal saplı tahta servis gereçleri. Bunu da yine farklı bir A101'den pazar günü gittiğimizde bunların gelmiş olduğunu gördüm. Fakat bitmişti. Sadece 3 tane vardı. Ben sadece şu ikisini aldım. 2 tane şu delikli kaşığından vardı. Bir tane de bu kaşıktan vardı. Ben de bu ikisini aldım. Bunlardan almak istiyordum. Sorduğumda bir daha açmayacaklarını, ürünlerin bittiğini söylediler. Daha perşembe gelmeden ben bunu pazar günü aldım ve bittiğine göre ya cuma ya da cumartesi günü falan açılmış bu ürünler ve bitmişti. A101'in acaba kataloglarını ben mi yanlış okuyorum? Sonuçta 26 Kasım'dan itibaren diye bir ibare kullanıp ürünleri daha erken açıp satmaları biraz bana yanlış geldi. Çünkü heveslenmiştim. Bunlardan alacaktım. Diğerlerinden de almak istiyordum. Başka A101'de bulur muyum Perşembe günü bilmiyorum. Gidip gene bakacağım. Bunların da fiyatı 13.90. Evet, 13,5 ya da 13.90. Şu şekilde göstereyim. Yani kalınlığı bence çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Tabii ki bir şimşir kaşık değil ama elimizin altında duracak. Bir de şu metal kısmından dolayı sanırım makineye atılmıyor. Ama benim hoşuma gitti. Bunları da gelmişken aldım. Şöyle burada bir yazısı var. Ağır ve kaliteli. Yani hafif böyle şey değil. Bu.
Ben bu kaşık olanından aslında iki tane alacaktım. Fakat bunun sap kısımlarında bir sorun var. Bunu şu anda fark ediyorum. Şu sap kısımlarında şöyle lekeler olmuş, gözüküyor mu bilmiyorum. Şu şekilde. Bu neden olmuş bilmiyorum. Acaba daha da bu artar mı? Belki bunu gidip iade ederim. Bu şekilde bu kaşığı. Çünkü yoktu. Pazar günü aldığımda yoktu. Yani çok yumuşak. Cilası da güzel. Bu şekilde. Ağır, kalın. Çok hafif değil. Bu şekilde bu iki tane kaşığı da A101'den 13,5'tu sanırım aldım. Perşembe günü dediğim gibi normalde gelecek. Sizin eğer A101'inizde bunları erken açmadılarsa Perşembe günü gidip bakabilirsiniz. Gayet güzel, kaliteli, fakat şu sap kısmına takıldım neden böyle lekelendiğiyle ilgili. Bunu bir araştırmak gerekiyor sanırım. Böyle yani saplarında böyle lekeler olmuş. Yoktu. Bunu da dikkate alırsınız. Bunlar da böyle. Daha sonra yine A101'lerde sürekli olan şu Ardacam'ın kalp tabaklarından. Ben bunları bir önceki videomda, bir 2-3 önceki videomda göstermiştim. Paşabahçe'den bir tane böyle kalp tabağım vardı. Sonra ona takım diye olsun diye A101'de bunlara denk pardon, A101'de gelmemiştim onlara denk ben. Teddy'de denk gelmiştim. Ama sanırım onlar da Ardacam'da. Teddy'de denk gelmiştim. Fakat Teddy'den aldıklarımın renkleri böyle
Güzel renkleri yoktu. İki tane alabilmiştim sanırım o zaman da. Üç tane olmuştu o kalp tabaklar. Evet, Teddy'de de vardı. Doğru, Teddy'den almıştım. Antrasit rengiyle farklı bir renginde almıştım. Fakat bu renkleri
hoşuma gitti. İki tane bu renginden buldum A101'de. Şöyle böyle güzel bir mürdümüsü. Böyle koyu bir pembe gibi bir renk. İki tane bu tabaklardan aldım. Bir takipçim daha önce Ardacam'ın o istiridye kabuğu şeklinde olan, deniz kabuğu şeklinde olan tabakları ile ilgili çok çabuk soyuldu yazmış arkaları. O yüzden o yorum beni biraz üzdü. Doğru olabilir. Gerçekten soyuluyor olabilir. Çünkü çok uygun fiyatları. Hani bu kadar uygunluğunun arkasında belki de bu vardır. Yüksek ihtimalle bunlar da soyulacaktır. Ama bunlar çok hoşuma gitti. O yüzden aldım. Ardacam'ın diğer ürünleriyle ilgili izleyicimin yaptığı bu yorum aslında şeydi. Çünkü hani o kullanmış ve hepsi hemen soyuldu dedi arkaları. İnşallah soyulmazlar çünkü çok güzeller. Ben o istiridye kabuğu şeklindeki tabakları da gerçekten çok beğendim. Umarım hemen soyulmaz diyorum. Yani böyle bir şey. Bu yorumu da sizinle paylaşmak istedim çünkü kullanmış. O yüzden hani alırsanız Ardacam'ın ürünlerini soyulma yaşanıyormuş. Elde yıkansa dahi böyle bir bilginiz olsun. A101'e geleceğini söylediğim ve benim de alacağımı söylediğim şu iki adet fırın kabı diyecektim. Kek kalıbı ve tart kalıbı. Bunları Taç'ın bu kek kalıbı olarak bunları istiyordum zaten. Bir de Emsa'nın bu dörtlü kek kalıbını istiyorum. Bunları istiyordum. Bunları da A101'den aldım. Şimdi göstereyim.
Bu 26 santim. Granit döküm. Tart kalıbı, kek kalıbı. Şu şekilde arkası da. Bu çok hoşuma gidiyor benim bu kalıp. Ağırlığı çok güzel, çok ağır. Tabii ki daha henüz denemedim. Kek yapmadım henüz ama bununla bir pasta yapmayı istiyorum. Bakalım sizinle de belki çekerim, birlikte yaparız pastayı. İçi çok yumuşak ve çok ağır gerçekten. Ağır ve kaliteli duruyor. Aldığım, taçtan aldığım o beyaz granit tavalar hafifti mesela. Ama bu kalıplar çok ağır. Hoşuma gitti. Bunları da yine A101'den geldi zaten. Görmüşsünüzdür, takip edenler görmüştür. 75 liraydı tanesi. Bunları da A101'den bu şekilde aldık. Bu bu şekilde. Bu 26 santim. Bir de şu dilimli kek kalıbı. Bunun rüzgar gülü şeklinde olanı, bir de baton şeklinde olanı vardı ama ben kek kalıbında normal standart bu kalıptan hoşlanıyorum. Yani dilimli. Bu şekli seviyorum. O yüzden bunu aldım. Bu da bu şekilde. Yine bunun da ağırlığı çok güzel, çok ağır. Ve içi o diğer granit sahanlarım gibi çok kaygan. Yani yağlamadan bile çıkabileceğini düşünüyorum kekin. Dediğim gibi deneyeceğim, bunlarda dayanamayacağım. Bunlarda birer tane kek yapacağım. Yaptığımda belki birlikte yaparız. Sizinle de deneriz nasıl olduğunu. Bunlar da bu şekilde. Bu daha geniş. Bunun santimi yazıyor mu? Bakıyorum. Evet. Bu da 23 santimmiş. Bu 23 santim. Bu 26 santim. Yani bu daha büyük. Bu daha dar ama daha derin. Diğeri daha geniş ama sığ. Bunlar da bu şekilde. Ben bunların renklerini çok beğendim. Yani beyaz olması çok güzel. Umarım böyle lekelenme yapmaz. Sahanlarda da onu düşündüm. Hani umarım yanma ve işte renk değişimi olmaz dışlarında. İnşallah bu kek kalıplarında da olmaz. Çünkü beyaz olması benim hoşuma gitti. Yani bunları almama sebep beyaz olmalarıydı ama bu kek kalıplarını kullanan herkes çok memnun bu kek kalıplarından. Alacakken tesadüf eseri A101'e de geleceğini gördüm. Normalde fiyatları 99-100 lira civarında. 80-85 liraya falan düşüyor şu sadece. Bunun düştüğünü hiç görmedim ama bu düştü ara sıra. Ama A101'e 75 liraya gelince ikisinden de aldık. İstanbul'da olanlar için çok paylaşıldı. Belki görmüşsünüzdür. Optimum Outlet'in çadır günlerine şu kek kalıpları kondu. Fakat paketsiz bir şekilde böyle üst üste 50 liraya satıldı. Ama ben oradan almak istemedim. Çünkü çizilmiş olabilir. Bir de kutusu yok. Neden kutusuz alayım falan diye. O yüzden zaten A101'de hani çok da bir fark yok. 50 lira, 75 lira. O yüzden ikisini de biz A101'den aldık bu şekilde.
Evet, A101'den aldığım ürünler bunlardı. Böyle bunları da yanıma alayım. Dediğim gibi bunlara tekrar bir bakın. Ben de bunlara bakacağım. Belki ben bunların yorumlarını okumamıştım. Şu lekelenme canımı sıktı. Belki bunu iade edebilirim bunları. Bunlara bakabilirsiniz ama şu kek kalıpları gerçekten çok güzel. Kullanan herkes de çok memnun. Eğer A101'lerde kaldıysa online'da da satılıyordu. Eğer bulabilirseniz uygun fiyatlı alabilirsiniz. Öneririm bunları. A101'den aldıklarım bu kadardı. Şimdi o zaman BİM'den aldıklarıma geçelim. BİM'den aldığım ürünlere bu yağ şişeleriyle başlıyorum. Bu alışverişlerin hepsini bu hafta, pardon bir tanesini bu hafta hariç, ondan önceki hafta yapmışım ama geri kalan hepsini bu hafta yaptım. Bu Rose Gold ürünler hepsi Paşabahçe'nin bu ürünleri BİM'e bu hafta geldi. Şimdi neler aldım ondan bahsedelim. Önce şu yağ şişelerinden bahsetmek istiyorum. Yağ şişesi olarak bunlardan almak istiyordum. Zaten Paşabahçe'nin şu önünde şunları şöyle kenara alayım. Bir tanesi. Bunlardan 3 tane aldım. Paşabahçe'nin şu böyle üzerinde yıldız kabartması olan 1 litrelik şişelerinden almak istiyordum. Bunların da normalde fiyatları 23-25 lira gibi internette. 13,5'a geldi BİM'e. Daha önceden de BİM'e zaten geldiğini biliyordum uygun fiyatlı olarak. Zaten BİM'den almak niyetindeydim. Yani alırsam BİM'den alacaktım. BİM'e de gelince aldım. Fakat normalde bunların kapakları, şunun kapağını açmıştım. Normalde bunların kapakları gri oluyordu, gümüş oluyordu. Bunun kapakları her şey rose gold geldiği için şöyle rose gold metali. Fark etmez ama bakıra daha kaçıyor. Yani rose gold'tan da aslında çok güzel bir rose gold değil. Böyle bakıra kaçan bir rose gold kapakları. Çok problem değil benim için bunların rose gold ya da gümüş olması. Bunlardan 3 tane aldım. Bu şekilde 3 tane aldım. Bunları kullanan herkes çok memnun. Neden bunlardan aldığımdan bahsedeyim. Çünkü kullanan herkes bunlardan çok memnun. Kesinlikle akıtma damlatma yapmadığını söylüyorlar. Kullananlar çok methettiği için ben de bu yağ şişelerinden almak istiyordum. Dediğim gibi BİM'e uygun fiyatlı geliyor. Ara ara takip edin. Sık sık geliyor bunlar. BİM'den siz de alabilirsiniz. Bunlar bu şekildeydi. 3 tane bunlardan aldım. Daha sonra yine bu rose gold çılgınlığı içerisinde şöyle şu tuzluklardan aldım. Çok mu elzem? Hayır değil. Ama benim için şöyle nostaljik bir anlamı var şu şekilli tuzlukların. Şu. Zaten bunlarsa biraz nostaljik ve eski tuzluklar. Belki sizin de çocukluğunuzdan anımsadığınız şekildir bu tuzluk şekli. Dedem Şişecam'da çalışıyordu. Yani Şişecam emeklisi. O yüzden çok fazla böyle Paşabahçe Şişecam ürünler oluyordu ve anneannemin evinde de bu tuzluklardan vardı. O yüzden benim çocukluğuma dair çok beni çocukluğuma götüren ve beni duygulandıran bir şekil bu tuzluk. Bu beni yani oraya götürdüğü için bu tuzluklardan da almak istedim. Şu şekilde, hani bunları normalde kullanır mıyım bilmiyorum ama içine tarçın koyabilirim, işte farklı bir şey koyabilirim. Bunlardan olsun istedim. Önüme de çıkınca aldım. Fakat çok beni üzen bir şey oldu. Bir tanesini, bunların da zaten Kapaklarının rozu hiç güzel değil. Keşke metalik olsaydı. Keşke gümüş olsaydı yani. Bunları da beğenmedim. Bakıra kaçıyor. Bir tane tuzluğunda şu şekilde şurada gözüküyor mu bilmiyorum. Şurası çatlak. Sanırım fabrikadan çıkarken bu kapak çok sıkıldığı için buradan bir yani sıkma yerinden bir çatlak oluşmuş. Bunu fark etmedim. Bunu bu şekilde almış oldum. Belki bir tane tek böyle tuzluk bulursam alırım. Kapağını ona takarım diye düşündüm. Bunlar da ikilisi 6 liraydı. Çok uygundu. Bunları da o yüzden aldım. Bana çocukluğumu hatırlattıkları için. Sonra bu espresso fincanlarından aldım. Bunların rozu çok güzel. Yani göstereceğim. İçinde bakırlık barındırmıyor. Renklerine bayıldım. Tonuna çok bayıldım yani. Şu şekilde. Şu şekilde. Gerçekten bunun tonu çok güzel. Sarılık olmadan çok tatlı bir rose gold bu. Şöyle. Çok minnoş. Bir kutunun içinde 4 tane var. Ben çok erken gidemedim. Çok erken gidemediğim için de bitmişti. Bunlardan bir kutu aldım. Bir kutu daha olsaydı bir kutu daha belki alabilirdim. Çok minnoş. Bakar mısınız? Bunları Türk kahvesi içmek için aldılar sanırım. Bilmiyorum. Türk kahvesi de içilebilir. Espresso da içilebilir. Çok cici. Gerçekten çok güzeller. Çok hoşuma gitti. Bu şekilde. Eğer tekrar gelirse bence alın derim. Çünkü hani standart Türk kahvesi fincanlarından da farklı. O yüzden Türk kahvesi de içilebilir. Fakat ağızları kalın. Hani öyle ince değil. Ve elde yıkamaya uygun. Makineye girmiyor. Ama çok cici. Bunları da 24,90'a bunları aldım. Ve sonra bu dondurma kuplarından aldım. Bunların şekli çok hoşuma gitti. Bunlardan da böyle 3-3-6 tane aldım. Göstereyim, bir tanesini açayım. Bunların rozlu yalnız bardaklar gibi değil. Espresso fincanları gibi değil. Bunlar daha sarımsı bir roz. O yüzden çok hoşuma gitmedi. Keşke bunların tonunda olsaydı. Şöyle yakından göstereyim. Ton farkını anlayacaksınız. Bu daha sarımsı. Bu daha böyle rose rose. Rose rose ne demekse. Daha pembe. Daha güzel pembesi. Bunun bir tık daha sarı. Bir tık daha bakıra kaçıyor. Bunlar da bu şekilde. Bunların ağızları mesela bunlara göre daha ince. Keşke bardakların ağızları ince olsaymış ama bunların ince. Bu şekilde külah şeklinde. 3 tane, 3, 3, 6 tane dondurma kabı. Bu arada küçük durduğuna bakmayın. İçi bayağı alıyor. Yani kaç cc olduğu yazmıyor sanırım kutusunda ama bakayım.
Bakıyorum. Yazmıyor ama küçük değil. Bayağı dondurma alabileceğini düşünüyorum. Bunun içinde böyle işte buraya rulo katlar konabilir. Böyle süslü dondurma şeyleri yapılabilir. Sunumları biliyorsunuz, sunum çok önemli. <laughs> O yüzden bunlar da o şekilde sunum yapılabilir ama çok minnoş geldiler bana. Bunlardan bir kutu almaya diye gitmiştim. Ama sonra çok cici gelince gözüme iki kutu aldım. Böyle. Bunlar da böyle. Ben bir de dondurma çok severim. O yüzden bunları sık sık kullanırım diye düşünüyorum. İçine belki tatlı da yapılabilir. Puding de yapılabilir. Soğuk tatlı, soğuk pudingler de yapılıp konabilir. Böyle cici, süslü, güzel kuplar. Bunların da 3 tanesinin fiyatı 12.90'dı. Evet. Ya da 12,5'tu. Bilmiyorum. Buçuk ve 90'ları karıştırıyorum. Genelde küsuratları okumadığım için aklımda da kalmıyor. Yani öyle bir şeydi işte, 12-13 lira bir şeydi. Bunlardan da 2 kutu aldım. Yine gelir mi bilmiyorum. Ben ilk defa rastladım Paşabahçe'nin bu Rose Gold ürünlerinin BİM'e geldiğine. İnşallah gelir.
Kaçıranlar.
Aldığım bu minik sos tavası. Şef'in şu minik 14 santimlik küçük şu rose tavası, her şey rose olmak zorunda mı diye kendime soruyorum. Hep rose değil. Fakat bu kadar önümde. Ay kırıldı mı? Bu kadar önümde rose şey varken bunu da rose dedim. Bunun rengi böyle bir metalik lila gibi, metalik mor gibi bir renk. Şöyle yakından göstereyim. Bunu da böyle gördüm. Tek bu vardı. Bir tane kalmıştı. Böyle küçük minik bir tavam yoktu. Hani sos ısıtmak için, bir şey yapmak için işte elimin altında. Öyle görmüşken bunu da alayım dedim. Aradan çıksın dedim. 14 santimmiş şöyle. Bunlar da şefin ürünleri de geliyor zaten. Çok kaliteli değil. Normal tavasını alır mıyım? Almam ama yani bunu böyle almış oldum. Evet, benim bu video için göstereceklerim bu kadardı. Dediğim gibi bu video sadece A101 ve BİM videosu olsun istedim. Bu şekilde daha derli toplu, neyi nereden aldığım çok karıştırılmadan daha sakin anlatabileceğimi düşündüm. Aldığım ürünler bu kadardı. Beni buraya kadar eğer izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi unutmayın. Eğer diğer videolarımdan da haberdar olmak isterseniz, diğer videolarımı izlemek isterseniz ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız benim için çok değerli. Aşağıya kullandığınız ürünler varsa o ürünlerle ilgili deneyimlerinizi yazabilirsiniz. Önerileriniz varsa öneri yazabilirsiniz. Çok memnun olurum dediğim gibi. Çok iş, yani ben burada sadece paylaşıyorum ama aynı zamanda aldığım dönütleri de değerlendiriyorum. Aslında benim için çift taraflı bir platform burası. O yüzden geri dönüşler çok önemli oluyor benim için. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.